Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alican Sayın. Bugün Can Cem abiye slaj yapıyoruz. Ee, üç traktör geldik buraya. Bir traktör biçiyor, iki traktör taşıma işlemini yapacak. Şu an tarlaya ilk girişini yapmaya çalışıyor. İlk girişler biraz sıkıntı oluyor muhtemelen. Normalde arkadaşlar slajımız da tam olarak hazır değil aslında. Darılarımız küçük kaldı. Küçük kalmasının sebebi barajımızda suyun aşırı derecede düşmesi. Su seviyesi düşünce yetkililer de suyu kısmaya, kapatmaya karar verdiler. Biz de daha fazla zaman kaybetmeden slajımızı yapmaya karar verdik. Önümüzdeki birkaç hafta boyunca slaj işlemlerimiz devam edecek. Darı slajı yani mısır slajı hayvanlar için arkadaşlar özellikle büyükbaş işletmelerde K B M açısından neredeyse rasyonun yüzde yirmi yüzde otuzunu oluşturuyor. Yani çok değerli bir besin ögesi. Hem enerji hem protein açısından gayet yüksek verimi var. Ayrıca maliyeti düşük olduğu için de birçok işletme mısır slajını tercih ediyor. Darılarımızı ben size şu şekilde göstereyim. Evet. Görmüş olduğunuz şu sarılık arkadaşlar. Yarısına kadar geldiği zaman mısır slaja hazır demektir. Yani en verimli olduğu dönemler bu dönemler içerisinde. Yani çok fazla erken yapmakta zarar var. Çok fazla geç yaparsanız da darı kuruyor. En ideali darının yarı yarıya sarı olması. Evet, Cem abinin makine gayet seri bir biçimde biçiyor arkadaşlar. Makinenin bıçaklarını yeni biledik. Zaten biliyorsunuz makinenin bıçakları otomatik bileniyor. Ufak bir hareketle. Şimdi ön tarafa geçmeye çalışacağım. Veya karşıdan karşılayalım. Cem abi yıllardır kendi slajını kendi yaptığı için gayet başarılı, seri bir şekilde yapıyor işlemi. Ben ön tarafa geçeyim arkadaşlar. Size ön taraftan bir çekim yapalım. Bayağı seri geliyor, hızlı.
Gayet seri arkadaşlar. Yani bayağı hızlı ve temiz bir işçilik yapıyor. Ben size şu kez slajı da göstereyim arkadaşlar. Yani tek sıra olduğu için arkadaşlar darılar biraz iri çıkabiliyor ama onun dışında taneleri de patlatıyor yani. Slajı ben size şu şekilde yakından göstereyim.
Evet arkadaşlar, slaj yapma işimiz neredeyse bitmek üzere. Şu anda slaj depomuz yüzde yetmiş yüzde seksen oranında dolmuş durumda. Ben şu an arkadaşlar arkadaki gördüğünüz henüz gözükmeyen kepçe ile slajı kuyumuza döşüyorum. Ondan sonra devamlı çiğneme işlemi yapıyorum. Sıkıştırma işlemi. Ee, slajımızı sıkıştırmazsak arkadaşlar özellikle kenarlardan buralardan hava alır. Hava aldığı zaman kenarlardan çürümeye başlar. Onun için özellikle kenarları çok iyi bir şekilde çiğnemeniz, sıkıştırmanız gerekiyor. Ee, bugün de yine akşam oldu arkadaşlar. Saat yediyi geçiyor. Birazdan paydos vereceğiz. Birkaç kasa daha gelecek. Ondan sonra buradaki çiftlikteki işim de bitecek. Ondan sonra yeni işler, yeni videolar vesaire gelmeye devam edecek. Şu arkadaşa bir yürümesini söyleyelim. Evet, vitesi geçiremedi. Yıl iki bin yirmi vites geçiremiyor. Sağlam bas, sağlam.
Evet arkadaşlar, şimdi kepçeye geçeceğim. Kepçeyle burayı da güzelce üst tarafa aktarıp çiğnedikten sonra, sertleştirdikten sonra buradaki slaj işimiz bitecek. Slaj bayağı yorucu geçti arkadaşlar. Ee, tekli biçme makinesiyle slaj yapılıyor şu an. Yani tek sıra götürüyoruz. O da bayağı uzun sürüyor. Kasayı temizleyelim ki kapatması kolay olsun. Kepçemiz arkadaşlar NewHolland T D altmış beş. Ee, biraz modeli düşük bir traktör. Ama kepçesi gerçekten seri arkadaşlar. Hani kepçe de küçük bir şey değil. Şu şekilde göstereyim ben size. Yani bayağı iş götürüyor traktör. Yapıyor yani bir şeyler.